Günaydın, bugün yirmi sekiz Ağustos Pazartesi, T E B Yatırım Araştırma Bölümünün hazırladığı piyasa yorumunu sunuyoruz. Fed Başkanı Powell, Jackson Hole'daki konuşmasında para politikası konusunda yeni bir mesaj vermedi. Powell, Fed'in daha fazla faiz artışına hazır olduğunu ve faizlerle ilgili kararın gelecek verilere göre verileceğini söyledi. Cuma günü Powell'ın konuşması sonrası borsa endeksleri yükseldi, dolar endeksi ve Amerika tahvil faizleri yatay kaldı. Ons altın fiyatı yeniden bin dokuz yüz on dolar seviyesinin üzerine döndü. Amerika tarafında haftanın son işlem gününde S and P beş yüz endeksi yüzde sıfır nokta altmış yedi, Nasdaq endeksi yüzde sıfır nokta doksan dört yükseldi. Avrupa borsalarında yüzde sıfır nokta beşe yakın değer artışları takip ettik. Piyasalarda Powell'ın konuşması sonrası Fed'in yirmi Eylül'deki toplantısında faizi değiştirmemesi, sabit tutması fiyatlaması sürüyor. Yurt dışı borsalarda yeni haftaya başlarken de genelde olumlu seyir takip ediyoruz. Asya borsaları Çin'in piyasaları desteklemek için açıkladığı yeni önlemlerin etkisi ile pozitif açıldı. Haftaya başlarken Şanghay endeksindeki yükseliş yüzde ikinin üzerinde, Amerika endeksleri vadeli tarafta hafif alışlar etkili. Avrupa borsalarının da yukarıda açılması bekleniyor. Global tarafta hafta başında önemli bir veri bulunmuyor. Bu hafta Amerika'da Cuma günü açıklanacak tarım dışı istihdam rakamları önemli olacak. Bunun öncesinde Amerika'da hafta ortasında A D P özel sektör istihdamı ve ikinci çeyrek büyüme verisi, Perşembe günü çekirdek P C E verileri gelecek. Euro bölgesinde ise bu hafta Ağustos ayına ilişkin hafta ortasında tüketici güven endeksi, Perşembe tüfe rakamları önemli olacak. İçeride bu hafta dış ticaret dengesi verileri, ikinci çeyrek büyüme ve Ağustos ayına ilişkin imalat sektörü P M I endeksi takip edilecek. Borsa İstanbul tarafında ise geçtiğimiz hafta hareketli bir seyir yaşandı. Özellikle Perşembe günü seans içinde bir ara Merkez Bankası'nın faiz artışı sonrası kurlarda yaşanan gerilemenin etkisiyle Amerika doları bazında üç yüz yedi dolar, Türk lirası bazlı yedi bin sekiz yüz yetmiş iki seviyesine kadar yükselen sonra gelen satışlarla yedi bin dört yüz yedi seviyesine kadar gerileyen BIST yüz endeksi haftayı yedi bin yedi yüz on altı seviyesinde haftalık bazda yüzde iki nokta yetmiş bir yükselişle tamamladı. Borsa İstanbul'un yeni haftaya olumlu tarafta başlamasını öngörüyoruz. Endekste teknik olarak Türk lirası zirvesi yedi bin dokuz yüz iki seviyesine yeni bir hareketlenme beklenebilir. Borsa İstanbul'da son üç aydır etkili olan yükselen hareketin teknik olarak yeni bir momentum kazanabilmesi için yedi bin dokuz yüz iki seviyesinin aşılması önemli olacak. Hafta başında ilk direnç olarak yedi bin sekiz yüz yirmi seviyesi, destek olarak yedi bin altı yüz otuz ve yedi bin beş yüz elli seviyeleri takip edilebilir. Hisse tarafında ise teknik olarak kısa vadeli alım yönünde Aksigorta, Albaraka Türk, Aselsan, Biotrend Enerji, B İ M, Emlak Gayrimenkul, İş Bankası C, İş Finansal Kiralama, Koç Holding, Yapı Kredi Bankası hisselerine bakılabilir. Piyasaları değerlendirmeye devam edeceğiz. T E B Yatırım olarak herkese iyi bir gün dileriz.